Bak ne buldum bugün Mobilimo Mobilya AVM'de. Evet, bugün sizler için RavHome'dayım. Birazdan Sencer Bey bize eşlik edecek. Sizlerle beraber RavHome'u gezeceğiz. Evet Sencer Bey, bize biraz RavHome'dan bahseder misiniz?
Merhabalar öncelikle. Sencer Sümer ismim. RavHome'un ihracat departmanında sorumluyum. RavHome genç bir firma. Kısa mesafede iyi yol aldığımız işte ürünlerimizle ve koleksiyonumuzla bu sene içerisinde ihracat anlamında bilhassa iyi mesafe kat ettik. Genç firma olmamıza rağmen çalışan sayımız konusunda 70 civarında bir personelle birlikte, profesyonel bir ekiple birlikte çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Bu sene sonunda daha iyi, yani daha iyi derken koleksiyon anlamında biraz daha iddialı ürünlerle birlikte İstanbul Fuarı'na o takvime doğru çalışmalar yapıyoruz şu an itibariyle.
Peki daha çok RavHome'u hangi ülkeler tercih ediyor? Hangi ülkelere satış yapıyorsunuz?
Yani her firmanın olduğu gibi Orta Doğu'da varız. Orta Doğu'da 6 ülkede birlikte çalışıyoruz. Onun haricinde Hindistan'da, Asya kıtasında çalıştığımız müşteriler var. Bangladeş'te müşterimiz var. Avrupa'da yine 7 ülkede çalışıyoruz. Yeni bir kazanım olarak Rusya'da da, Rusya pazarında da henüz bir mağaza var ama çalıştığımız müşterimiz var. Türkiye devletlerde ve Balkanlarda da yine çok iyiyiz çalışma konusunda. Şu an 17 ülkeyle çalışıyoruz. Önümüzdeki 3 aylık seyahat programlarında vesairelerde 7-8 ülke daha olacak. Bunlarla alakalı çalışmalarımız devam ediyor. Yurt dışı fuarları da önümüzdeki sene itibariyle planlamak ve katılmak istiyoruz. Körfez ülkelerinde hiç mesela seyahatimiz olmamasına rağmen bütün Körfez ülkeleriyle de çalışıyoruz şu an itibariyle.
Evet, çok güzel.
Bizim en çok satan iki ürünümüzden biri, daha doğrusu üç ürünümüzden biri ama Lamira biraz daha 10 aylık bir model olduğu için onun daha geçmişi var. O yüzden satış rakamlarında o daha önde olmasına rağmen şu an itibariyle yeni koleksiyonumuzdan Valencia ve Rio en çok satan, en çok tercih edilen ürünlerimizden biri. Biz bütün müşterilerimize buyurun oturun diyoruz çünkü bizim mağazamızın en rahat ürünü ve o bağlamda bizim müşterilerimize rahatlık konusunda en azami konforu sağlayan modelimiz de Verona.
Evet. Ben oturayım. Evet, gerçekten çok rahat yani kumaşı da çok güzel.
Evet. Yine piyasada eşsiz derecede güzel tasarımıyla birlikte ünitesi, sehpası ve bütün koleksiyonun bütün elementleriyle birlikte kusursuz bir tasarımı var.
Hı hı.
Sıvama el işçiliği olduğundan kaynaklı gerçekten çok eşsiz bir tasarımı var aynı zamanda. Mesela bütün ürünlerimizde masada da hakeza masa daha zor olduğu için ona dem vurmak istiyorum. Bu ürünümüzde bütün kaplama deseni var. Alttan işte bantlamak suretiyle bunların hepsi tek tek el işçiliğiyle bu şekilde sıvama yapılıyor ve böyle çok güzel bir desene sahip oluyor. Bu Amerikan ceviz, birkaç çeşit Amerikan cevizimiz var fakat en çok satılan, en çok piyasada da tercih edilen ürün bu şekilde Amerikan kaplama cevizdir bu arada.
Evet.
Bahsettiğimiz gibi bütün ürünlerimizde renk alternatifi var hemen hemen.
Hı hı.
O yüzden bu da az önce krem rengi yemek odasını incelediğimiz ürünün TV ünitesi yanan şöminesiyle birlikte bir opsiyon, bir detay olarak
Ceviz rengi de gerçekten çok güzel.
evet, en çok sattığımız ürünlerden biri aynı zamanda.
Şöyle detayı da şömine detayı.
Evet.
Yine şık bir ürünle sizlerle beraberiz. Gri bu sene moda galiba.
Evet, bizim koleksiyonumuzda da Toskana diye bir modelimiz var antrasit renkte.
Hı hı.
Yemek odası şeklinde. Gri onda da olduğu gibi bizim Rio modelimizde de var.
Peki kadınlar koltuklarda hangi renkleri tercih ediyor? Mesela bu çok açık renk kumaş leke tutar mı soruları.
Evet. Şöyle ürünlerde ya, kullandığımız kumaş kalitesi itibariyle zaten leke tutmayan ya da suyu iten tarzda kumaşları kullandığımız, tercih ettiğimiz için bir standardımız var kalite konusunda. Fakat bayanlar biraz da trendleri takip ediyorlar artık. İnternet ortamında müşterilerimiz de yeteri kadar araştırmaları yapıyorlar kendi buraya mağazalarımıza gelmeden önce. Fakat krem rengi her zaman tercih edilen bir renk. Valencia modelinde de krem rengi olduğu üzere. Fakat kumaş konusunda derya yani her yer. Çünkü o yüzden bir sürü renk var. Biz de her türlü kumaş ve renk alternatifini bütün modellerimize uygulayabiliyoruz. Her departmanda alanında gerçekten yetkin, uzman arkadaşlarla birlikte müşterilerimize hizmet veriyoruz. Müşteri temsilcimizden boyacısına, kumaş kesimcisinden döşeme çakım personeline kadar hepsi alanında gerçekten uzun yıllar çalışmış ve kabiliyetli arkadaşlar var. O yüzden böyle bir ailede olmak, böyle bir personelle, böyle bir ekiple müşterilerimize hizmet vermek çok daha kolay ve keyifli.
Evet, bugün Sencer Bey bize eşlik etti. Gerçekten çok teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
Kahveler de çok güzeldi. Kardelen Hanım'ın eline sağlık.
Afiyet olsun, şeker olsun.
<laughs>
Allah razı olsun. Teşekkür ederiz. Yine bekleriz. Bütün müşterilerimizi de bekleriz.
Evet. RavHome'a bekleriz herkese.
Herkesi bekleriz.
Çok memnun oldum.
Biz daha çok memnun olduk. Herkesi bekleriz. Çok teşekkür ederiz.
Kendinize iyi bakın.
Sağ olun.